Selam dostlar. Bugün World of Warship'te rakibi tilt etme Battleship olarak <laughs> adlandırılan Schlieffen'i oynuyoruz. Dokunmadan bile ikinci silahlarımızla sadece farklar yaratabildiğimiz bir gemi. Çok dayanıksız ama aynı şekilde torpidosu ve hidroakustik araması bulunan bir gemi ve oynaması ben zor olduğunu düşündüğüm bir gemi. Hazırsanız maçımıza başlayalım. Şimdi öne doğru gidelim. Şimdi karşımızda Schlieffen, yani 3 tane 8. seviye, bir tane 2 tane 9. seviye. Yine idare eder bir savaş olacak gibi. Şimdi Schlieffen'de yakın muharebe gemisiyiz. Yakından oynamamız lazım. Ana batarya menzilimiz sadece 20 kilometre ve ikinci silahlarımızı isabet ettirebilmemiz için yanılmıyorsam ne kadardı? Aa, açık değil. Şunları da açalım da. 12,5 kilometreden adamları vurmaya başlamamız lazım. Biz de 12.6'dan tespit ediyoruz. Yani adam bizi gördüğünde otomatik olarak ikinci silahlarımız zaten ateşlenmeye başlayacak. Şimdi sağa doğru kıracağım gemiyi. Çünkü biraz adanın arkasında hani adanın arkasının biraz gerisinden ikinci silahlarımı kullanmaya çalışacağım. Şöyle bir yol alalım. Şimdi gemimiz hızlı. Hafif gemiyiz. Ya hafif gemiden kastım hani diğer ağır gemilerin yanında ağır değiliz. Ana bataryamız zaten 4 tane. İkinci silahlarımız falan var. Hızlıyız. Hani bir muhrip kadar hızlıyız. Ama işte manevrayı da ona göre hesaplamamız gerekecek. Anında tamir edebiliyoruz gemimizi. Kaç saniye? 38 saniye süremiz var. 38 saniye sonra tekrar tamir edebiliyoruz. 4 kere canlı kullanabiliyoruz maalesef. Onun dışında hidroakustiğimiz var, torpidomuz var. Kullanmaya çalışacağız. Şimdi adanın arkasına geçtikten sonra bir deneme atışı yapacağım. Zaten gözükmem. Gizli bir gemiyiz. Şimdi 10 kilometre. Sana şöyle bir deneyelim bakalım. Dediğim gibi gözükmüyoruz. Neden? Çünkü adanın arkasındayız. Şöyle bir denedik bakalım. Ama adam gemiyi yavaşlatmaya başladı zaten. Şurada birazcık gemiyi durduracağım. Adam üstünden geçerse geçer, geçmezse de sağlık olsun. Yürümeye devam ederiz. Şimdi 9 saniye. Kosinüs artı sinüs <laughs> diyormuşum. Evet, geçmiyor. Biraz daha ileri gidelim. Ama bizim muhribin de ileri gitmesi lazım yani. Buraya smoke çekip burada beklemekle olmuyor canım benim. Yani şu Sovyet gemisi Soyuz'la gidelim bakalım.
Güzel başlangıç. Direkt iki kişi oturdu torpidoyu. Çok iyi. Bizim Gdansk mı lan bu? Yok. <laughs> Gdansk 1 milyon torpidoyla iki kişi aldı. Helal olsun. Yani bir görüş verelim arkadaşlar. Bunu vuramayız. Bunu vururuz. Ama biraz şey yapalım. Beklesin bu biraz. Evet. Napoli. Gemiyi hemen kıralım. Hidroakustiğimizi açalım. Evet, Napoli hayatının en büyük hatasını yaptın o tarafa dönerek. Aa. Dumandan göremiyorum adamı. Buraya gelme evlat, senin için gerçekten çok kötü olur. Biraz hasar aldık. Hiç sıkıntı değil. Şuradan Alaska'ya odaklanabiliriz. Çünkü Napoli'nin bir daha oradan gelmeyeceğini biliyorum. Bizi görmeye çalışıyor avcı uçağıyla. Oo, oo. Bir de yan döndük. Çok kötü oldu bu. Yangını söndüreceğim direkt. Hiç o hasarı almaya niyetim yok. Bizim ikinciler ateşleyemiyor. Biraz daha adama yaklaşmamız... Ya. Bu adam uzağa gider mi geriye doğru? Çünkü geriye gitmesi lazım ikinci silahların çalışabilmesi için. Biraz fazla öndeyiz. Aynen, biraz, hatta bayağı öndeyiz. Şu Napoli şuradan çıkarsa indiririz de. Onun dışında geri çekileceğim. Napoli smoke açtı, içinde mi bekliyor ya? Gerçi şurada. Tamam. Heh, tespit etti bizi. Kim radarla tespit etti lan bizi? Neyse, zaten tespit edildik. Sonra şuna vuralım, kaçalım. Şöyle gidelim de. Aynen. Hasar yemeyiz. Şey değil bunlar. İkinci silahlarımız hala vurabilir. 12,5 kilometre kadar menzili var da daha ne kadar şey yapmam lazım adama. Napoli gözüktü. Şu Napoli gemisini o kadar gıcık kapıyorum ki. Çarpmayız ya.
Torpidolar 15 saniye. O Conqueror'un hiç yaklaşma şeyi yok ama Brandenburg yaklaşıyor. <laughs> Bana bakıyor şeyleri. Döndür lan onları. Alaska'ya ikinci silahlarımız ateş etmeye eder de görüş lazım. Hı, şimdi bak adam da bana bakıyor. Ben şuna vurayım da ilk önce şunu patlatalım ilk önce. Öyle fire falan filan yok. Adam da bana sıkmaya başladı. Benim gemiyi şöyle döndürürsem Conqueror bana sıkmazsa çok 10 numara 5 yıldız şey olur. Ben şöyle bir köşk yersin ölürsün diye düşünüyorum. Aynen öyle. Köşke de gerek kalmadı. Ateşi söndürmeyeceğim.
Gegnerisches Schlachtschiff zerstört.
Hidroakustiğim yok. Umarım torpido salmamıştır. Yok, öne doğru gidiyordu ya. Kötü oldu. Napoli de geldi. O da öldü. Napoli neredesin? Şöyle bir canımızı iyileştirelim de bir yandan. Napoli dağın arkasında şuradan çıkabilir. Ben hatta gemiyi döndürsem çok daha iyi olur da diğer tarafa. Diğer tarafına torpidosunu kullanmış oluruz. Tamam. Şöyle bir şeyimizi... Evet. Torpidoları yollamış. Tam da düşündüğüm gibi. Dön bakalım Napoli. Senden güzel bir köşk attıracağım sana bakalım. Ama senin o köşkü yuvana göstermeye şeyin yok. Niyetin. Güzel. Şimdi generalimiz sayesinde ikinci bataryalarımız çok daha hızlı bir şekilde sıkmaya başlayacak. Triptiz bize vuramayacak. Mükemmel. Ama Conqueror vurabilir. O da umarım başka yere bakıyordur. Şu an hiçbir şey yapmıyorum. Yani ikinci bataryalar benim yerime her şeyi hallediyor gördüğünüz üzere. Şöyle gemiyi bir tık döndürüp şu son bataryamı da kullanmak istiyorum. Şöyle. Tekrar döndüreyim biraz sola doğru. Conqueror mu sıktı bana? Aynen. Söndüreceğim yangını. Zor zamanlarda Smoke kurtardı onu. Ben de hemen ne yapıyorum? Gemimi döndürüyorum. Ben de hiç boş durmayayım, sana sıkayım. Sık bakalım Napoli.
Ya hiç fena gitmiyoruz şu an.
Torpedos auf Steuerbord!
Wow. Şu adaya hemen iyi ki dönmüşüz. Gelir mi bize o? Gelemez ya, biz çoktan döneriz. Hızlıyız biz. Bakalım Napoli ortaya çıkacak mı? Obo, fena bir torpido ordusu geliyor.
Torpedos auf Steuerbord!
Bu ne lan? Kim attı bu torpidoları? <laughs>
Torpedos auf Steuerbord!
Şimikaze. Tamam. Bize bir şey olmaz da. Gemiyi şöyle döndürmeye başlayayım yavaştan. Gemiyi şu an tamir etmeyeceğim. Sen duvara çarptın değil mi? Seni bir cezalandırmamız gerekiyor da.
Torpedos achter aus!
Abi yemin ediyorum var ya, şu Napoli'yi bir öldüremedik ya. Adam bize bayağı gıcık kaptı ya. Sadece bize sıkıyor. Triptiz bize vuramaz. Döndürdük gemiyi çoktan. Ha, savaş bitti. <laughs> La şunu yok edeyim lan. Yok. Ama ölmüştü ya. Bilmiyorum, savaş erken bitti ya. Daha savaşacaktık burada da. <laughs> Yani genel olarak böyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.